Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları on dört Nisan otuz Nisan arası neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Sizleri inşallah güzellikler bekler, bekliyordur. Evet canlarım. Evet canlarım. Ee, yeni bir e, gelişme var. Bu kanalı bırakıyorum. Yeni kanal açıyorum. Esin Tarot. Ee, bundan sonra burç yorumlarımı, videolarımı o kanala koyacağım. Beni oradan takip eder. Ee, abone olursanız, e, yorum yapar, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bu kanalımdaki sorunlar bitmedi. Bir türlü yürümüyor. Onun için bitmesi gerekiyor demek ki. Ben de bitirmeye karar verdim. Diğer kanalda şansımı deneyeceğim. Umarım takip edersiniz. Desteğiniz olursa devam ettireceğim. Desteğiniz olmazsa artık yapabilecek bir şey yok. Evet canlarım. Ve yeni de Instagram sayfası açacağım. Aynı isimde Esin Tarot. Ee, gerçi diğer e, kan, e, Instagram sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Onu kapatmayacağım. Sezgisel Tarot Instagram sayfamı. Deneyeceğiz bir şeyler bakalım. İnşallah hayırlı olur. Evet canlarım, fazla bekletmeyeyim sizleri. Akrep burçları sizleri neler bekliyor? Ya, kalp kırıklığı var. Kalbiniz çok kırık Akrep burcu. Bir şeylere çok üzülüyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız bir şey olabilir, kalp kırıklığı, ilişkide aldatılma ya da acılar, gözyaşı. Diyor ki geçmişi bırak. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Evet, tılsımların kraliçesi. İşi olmayanlar, iş sahibi olmak isteyenler, kendini garanti altına almak isteyenler olabilir aranızda.
Ya mevki sahibi, kariyer sahibi olmak isteyenleriniz vardır. Ya da işte ilişkide sağlam bir ilişki ya da yatırım, iş olanağı, tılsımların kraliçesi onu söylüyor. Ve e, burada kılıçların dörtlüsü baktığım bütün burçlara çıktı. Kılıçların dörtlüsü. Sizi dinlenmeniz konusunda uyarıyor. Biraz mola ver, ara ver, stresten uzak dur, sağlığına dikkat et diyor. Uykusuz geceleriniz varsa uyumanızı öneriyor. Ya da aile içinde sağlık sorunu olan birileri de olabilir. Ve İmparator kartı, bir şeylere karşı ego mu yapıyorsunuz? Fazla mı ego çalıştırıyorsunuz? Ya da iddialı planlarınız var, kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Bu bir yerlerde yönetici olabilirsiniz kariyerinizde. E, İlişkide belki çok fazla inat çalıştırıyorsunuz. Benim sözüm olacak diyorsunuz. Böyle bir enerji var burada. Ve Tılsım Kralı. Evet, e, belki mülk düşünüyorsunuz. Bir yatırım, belki bir iş, tılsımların kralı. Kendinizi emniyette almak istiyorsunuz. Emniyette olmak istiyorsunuz. Güvende olmak istiyorsunuz. Ve burada kupaların sekizlisi. Ya yeni bir ev alıp taşınmayı düşünüyorsunuz. Çünkü burada gidiş var. Yaşadığınız yeri değiştiriyorsunuz. Ya işinizi ya e, yaşadığınız evi, şehri, ülkeyi dönüp gitmek istiyorsunuz. Ya da bir ayrılık acısı var burada. Acı çekiyorsunuz. Zor bir ayrılış. Ee, bakın yardım geliyor. Maddi ya da manevi bir yardım söz konusu. Maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir anda karşılaş, karşılanabilir, yardım görebilirsiniz. Belki paraya ihtiyacınız var, yardıma ihtiyacınız var ve kapınız açılıyor. Tılsıması çok güzel, beklenmedik ve çok büyük bir kapı açılıyor. Çok beklemişsiniz bunu. Ve nihayet açılıyor. Selamete çıkıyorsunuz her konuda. Bir şeyler ağır gidiyor, paranız yetmiyor. Ya yatırım yapıyorsun, yapacaksınız ya da işte elinizdeki paralar yetmiyor. Kazancım yetmiyor diyorsunuz. Sanki burada bir şeyler biriktirmişsiniz. Bir e, yatırım yapacaksınız ama elinizdekiler yetmiyor, ağır gidiyor. Sürpriz gelişmeler var diyor bu konuda.
Dualar ediyorsunuz, çok dua ediyorsunuz. Dualarınız duyuluyor. Endişe etmeyin, yardım istemişsiniz. Bakın yardım geliyor. Niyetinizle alakalı bir yardım söz konusu. Ve kılıçası. Bir şeyler mi bitti hayatınızda? Biten bir şeylere çok üzülmüşsünüz. Ama bu bitiş aslında sizin zaferiniz. Sorunlar sizi yoran, üzen, sıkıntıya sokan sorunlar nihayet bitiyor. Merak ediyorsunuz, ay kartı çıkmış. Merak ettiğiniz bir ilişki, bir iş, bir yatırım olabilir. Endişeleriniz, korkularınız var. Bilinçaltı rüyalarınız, rüyaları görüyorsunuz şu ara. Kabus görüyor olabilirsiniz. Ama diyor ki e, sezgilerine dikkat et, korkularınla yüzleş ve güçlen. Evet, kutlama var. Ee, beklediğiniz bir şeyler olabilir. Ee, düzelme, sağlıkta bir sorun varsa da düzelecek. Değnek dörtlüsü, emeklerinizin karşılığını almak var. Ee, beklediğiniz kutlamalar, e, yani ektiğinizi biçme, ödüller. Bekarsanız söz, nişan, düğün gibi. Ve Tılsım Şövalyesi, bakın böyle bir insandan yardım da alabilirsiniz. Böyle bir ins-, e, iş teklifi de alabilirsiniz. E, böyle bir insan e, ya size destek olacak iş konusunda ya da ilişki konusunda güvenilir, maddi durumu iyi, sözü geçen bir insan, belki üst düzey bir yönetici. Ve Tılsım Prensi, evet canlarım. Para sıkıntısı olanlar, yatırım yapmak isteyenler, iş kurmak isteyenler, kendini garanti altına almak isteyenler kesinlikle çok güzel bir fırsat var. Eğitimde olsun, işte olsun, ilişkide olsun ve yeni bir başlangıç, taşınma, araba kartı. Evet, gitmek istiyorsunuz, gideceksiniz. Araba kartı çıkmış, taşınıyorsunuz, yeni bir başlangıç, hayatınızda yeni bir dönem ve yardım e, bekliyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Kupa Kralı, e, bu sizin kartınız, duygusal bir insansınız. Yardım seversiniz belki de, yardım yapmayı düşünüyorsunuz. Kapılarınız açılacak. Bakın hiç beklenmedik çok güzel bir kapınız var. Ve üçlü bir vadede haberini alabilirsiniz bu kapının. üç saat, üç gün, üç hafta haberler geliyor, merak etmeyin. Çok da iyi gelecek.
Ve kafa karışıklığı var. Kılıçların ikilisi. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Aslında gereksiz, mutlaka bir çözümü var diyor. Ee, sürpriz gelişmeler olacak bu konuda. Yani konunuz belki para, belki ilişki, belki yatırım, belki sağlık ama mutlaka çözümü var diyor. Ve e, kupaların ikilisi, tanışma, karşılaşma. Ee, birini mi görmek istiyorsunuz? Göreceksiniz. Bekar mısınız? Karşınıza ruh eşiniz çıkacak. Bir konuşma, bir iş konuşması mı? Çok iyi geçecek. Dualarınız kabul oluyor. Merak etmeyin. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Barış diyor. Oo, hadi bakalım. Dargın olduğunuz eğer bir ilişkiniz varsa, hayatınızda bir kişi varsa barışacaksınız. Dargınlığı bırak, mutluluk fırsatını yakala diyor. Gereken esnekliği gösterirsen barış sana şimdi geliyor. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, her konuda barış var. Hadi inşallah öyle olsun. Bakalım enerji ne diyor? Altın tutan erkek. Hadi. Eğer bir ilişki ise siz bayansanız zengin bir erkek. Ya da siz iş sahibi mi olmak istiyorsunuz? Mutlaka. Geliriniz artacak. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Ee, bir dahaki ay yeni kanalda buluşmak üzere Esin Tarot'ta. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Ee, siz büyüteceksiniz, siz bir yerlere getireceksiniz. Bu kanalımı da siz getirdiniz. Ee, umarım yeni kanalımı da büyütürsünüz. Size güveniyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum canlarım. Bir dahaki ay yeni kanalda buluşmak üzere Esin Tarot'ta. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi, e, hoşça kalın.